Ay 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 ay, şehir çok güzel ya. İyi ki yeni bir şehire taşınmışım. Kerem komiser de polis merkezinde çalışıyor. Ona bir gideyim. Gezelim biraz. Evde canım sıkılıyor. Ben de boş boş geziyorum. Aa, kapı açık. Tık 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 tık. Ne oluyor lan orada? Fakir. Fakir bak. Bu son özellik. Kapı açıkken ne kapatıyorsun? Kapıyı tıklıyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Korktum. Kerem komiser sen herkese kızıyorsun. Kapıyı çalmana içeri giremezsin. Eğer kapı açıksa müsaitim demek ki. Ne oldu fakir? Kerem komiser gezelim ya. Fakir senden bile önemli işlerim var bak. Müsait olamıyorum. Of ya. Kerem komiser müsait değilmiş. Kapat ya. Camını kıracağım şimdi ya. Neyse şeyde ben kendim gezeyim bari. Şehir de güzelmiş. Buraları falan gezmedik. Okulu da gezeceğiz. Gezeceğiz. Ay ay ay. Zenginler de evde yok ki. Zenginler de bayağıdır bir evde yok. Bu nasıl olur ya? Televizyonda hiçbir şey yok zaten. Allah Allah ya Rabbim ya. <coughs> Burada da yok. Yok bak.
Of ya. Keşke böyle olmasaydı. Ben kötü zengin. Bu evi patlatacağım. Fakirin evini patlatacağım. Şöyle sen de bir yürü git ya. Git sen de ya. Fakirin işi bitti. Ailesi işi bitti. Fakir ölmesin ama ailesi ölecek. Polis merkezi de geldi. Creeper da geldi. Bari Creeper da evi patlatsın daha iyi ya. Ay ay ay, ne oluyor lan? Lan ailem, canım ailem, ne oluyor? Hayır. Hayır. Canım ailem.